Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişiyle kavuşacak mıyız adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Evet. Şimdi gelin bir değerlendirelim hep beraber. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayalım. Evet, şimdi kartlarımızı çekmeye başlayalım. Şöyle birinci deste için hatta kartlarımı oluşturalım. Gel. Peki. Peki. Şimdi gelelim ikinci deste için. 2, tamam. 3, 4, 5. Peki. Gelelim fasulyenin faydalarına. Evet. Şöyle ikinci deste. Şu da birinci deste. Evet. Şimdi birinci desteğe şöyle yemyeşil, zümrüt yeşili gibi. Canım. Bak şöyle yeşil, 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 yeşil. İkinci deste. Şimdi biri de aslan gözü.
Bunlar hepsi doğal taşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Bunların da siparişini isterseniz de bana DM'den yazabilirsiniz ya da WhatsApp'tan da yazabilirsiniz, tamam mı? Çünkü biliyorsunuz dolunay ve şimdi yeni ay zamanları şimdi meditasyon gibi durumlarda, şimdi ritüel gibi durumlarda bunlara ihtiyaç var. Evet canlarım. Bir bakın bakalım sizi hangisi kendine doğru çekecek, hangisi böyle sizi kendine doğru çekiyormuş. Bir bakın bakalım. Evet. Sesiniz varsayıyorum, ben hemen aslan gözüyle başlamak istiyorum. Şöyle bir bakalım. İkizler, terazi, kova, toprak burçları var. Şimdi bak burada yoğun bir acı çekme enerjisi var. Yoğun bir acı çekme enerjisi ama duygularını kapatma enerjisi var kişide. Ve senin onu takmadığını, umurunda olmadığını düşünüyor ve bununla beraber de can çekişiyor, acı çekiyor. Şöyle bir şey var. Kişi kendisi zamanında sana karşı hak etmediğin laflarda bulunmuş ve kırıcı davranmış ve bunlarla bu insan yüzleşmiş diyor kartlarına baktığımda ve bununla beraber de seni izlediğini ve takip ettiğini bana buradan söylüyor. Ve bu insan diyor ki yoğun anlamda baktığımızda şu durum var, fırsat kolladığını, şans kolladığını ve senin ne halde olduğunu, ne durumda bulunduğunu son derece merak ettiğini gösteriyor. Ve yengeç gibi burçlar da geliyor, su burçları da hakim. Bununla kavuşma var. Bak bunu belirteyim. Bu zaten sana karşı özleme deli divane. Yaptıklarından dolayı pişman olduğunu ve bir şans kolladığını, zaman kolladığını, fırsat kolladığını bana buradan gösteriyor. Hele ki şu tablo var kişide. Ben artık onun umurunda değilim. Artık beni sevmiyor mu dediği ve kendi içinde de şimdi depresyon, kendi içinde de stres, melankoli durumunda olduğunu ve seni yoğun şekilde takip ettiği ve düşündüğünü bana buradan kartın göstermekte. Duygularla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Aksine çok fazla bir şekilde yoğunlaşma ve kıymetini bilme durumu söz konusu. Bu kişi gelir, hatta yakın tarihi bana buradan gösteriyor ama biraz da sana bağlı diyor kartın. Çünkü senin onun umurunda olmadığını sanıyor. Kendisinin yapmış olduğu durumlardan dolayı ondan vazgeçtiğini hatta düşünmekte. Sana bunu da belirteyim. Peki. Enerjiye bakalım kişide.
<laughs> Bu insan senden besleniyor hayatım. Bu insan senden asla kopamaz. Bak cinsellik anlamında, duygu anlamında bu insan senden besleniyor diyor. Ve bana gelen durum da şu, tablo da şu. Bu insan sana aniden bir mesajla veya ani bir durumla sana bu insan gelecek. Hiç beklemediğim bir anda bu kişiden bir hamle var diyor kartların. Böyle bir yıldırım bak çünkü. Yıkılan şimdi kuleye birdir hatta bu kart. Çünkü durum eşdeğerdir. Mesela net olarak bu insan şimdi giderken çok büyük laflar konuşmuş. Hatta çok büyük davranışlarda bulunmuş olduğunu ama bunlara karşı da yoğun bir pişmanlığı ve farkındalığı olduğunu bana buradan kartın söylemekte. Ve bazılarınızın bakın şimdi cinsellik gibi gündemi olmuş ve sana dokunmayı çok fazla da özlemiş diyor kartın baktığımızda. Peki gel bakalım. Ama sanki burada ani bir kopuş olmuş gibi kişinin yapmış olduğu davranışlar veya sözler gereği. Gel bakalım. Senin ne yapman gerekiyor bu kişiyle ilgili? Aslan gözünü seçmiş olanlar ne yapmanız gerekiyor? Sana kartın diyor ki endişeden uzak durman gerekeceğini. Ve diyor ki bak bazılarınız bu kişiye barışmayı mucize görüyor. Yani bana hamle yapması, barışmamız mucize diyorsun ve asla olmaz ki diyorsun. Ama sana kart diyor ki olacak, zamanı bekle. Ve diyor ki bu süre zarfında da lütfen keyfine bak, kahkaha at. Yani kendi döngüne yoğunlaş diyor kartına baktığımızda. Peki gel bakalım bir de aşk kartı çekelim. Bu kişiyle ilgili. Seni düşünüyor. Ayrılık. Bak evet. Peki. Bir de melek kartı çekelim baktığımızda. Aşk senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güven diyor. Sana da melek kartı. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesi istiyorsanız kanala da abone de olmayı unutmayalım. Bol beğeni, bol yorum hepinizden istiyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Evet, şimdi gelelim yeşil taşa. Kavuşma var mı dedim ve kupa ikilisi. Gözümüz aydın. Hadi bakalım bütünün hayrına niyetli. Evet, burada kesinlikle bir kavuşma durumu var. Zaten kişi sana karşı takıntı yapmış. Ben onunla barışmalıyım. Biz beraber olmalıyız. Bak Oğlak Burcu ve su grupları var. Sana bu insan takıntı yapmış. Hani biz bir döngüde olmalıyız. Biz beraber olmalıyız. Biz beraber olmalıyız yahu dediği duygu durumları var. Ve sana karşı yoğun tutku ve sevgisi, aşkı var. Bağlılığı var. Takıntısı var.
Bu seni de bak, bu da seni bırakmaz. Hele ki bunda ikisi de hakim. Hem tutku hem aşk, sevgi. Yani her şey bunda harmoni olmuş bir durumda diyor ve özleminden yanıp kavrulduğunu bana buradan gösteriyor. Ve ben bunda net bir barışma görüyorum. Yakın bir tarih var bunda. Gel bakalım. Bak devreye üçüncü kişiler girmiş bu devrede baktığımızda ama şöyle bir şey var, farkındalığa ermiş. Seni bu insan hani sana bu insan kandırma gibi, yalan söylemek gibi, devreye farklı bir kişiyi sokmak gibi gündemden sergilemiş ve hatta uzun zamandan beri böyle bir kopuş durumu olmuş. Evet ama diyor ki bak kılıç şövalyesi kartı, bu da aniden gelecek. Yani geldiğinde böyle bir tokat sillesi sana sağlayabilir. Çünkü beklemediğin gibi sana bu gelecek. Şöyle görüyorum, aldığım hissiyat şu. Bu insan sana sürekli ilişkide de değersiz olduğunu, işte ne bileyim dengesiz davranmalar, hep sana böyle durumlar yaptığını bana buradan söylüyor. Ama diyor ki öyle bir gelecek ki diyor, bomba gibi gelecek ve sana karşı ne kadar tutkunu, ne kadar özlemi varsa sana bunu yoğun olarak belli yapacağını ve aynı zamanda <laughs> göstereceğini bana buradan söylüyor. Çünkü bak takıntı sözcüğü var. Yani seni diyor ki istiyorum, bitti, istiyorum, istiyorum, istiyorum durumu var. Ama bu doğru zamanı bekliyor. Gel bakayım. Bu hani hamle yapmak için doğru anı, doğru zamanı bekliyor. Hani biraz böyle bir <laughs> sinsirellalık var burada. Gel bakayım enerjisine. Bazılarınızın bu kişide böyle bir yol, aman yol diyorum. Olgunluk farkı var diyor kartlarınıza baktığımda. Evet. Çok toy bir enerji ve dengesiz bir enerji. Sağı solu belli olmayan bir tip diyor. Mesela kartın diyor ki sana bu geldiğinde yeniden böyle bir davranışta bulunabilir. Yani böyle bir dengesizlik, ne yaptığı belli bulunmayan. Çünkü bunun karakteri böyle. Yapacak bir şeyimiz yok canım benim. Ama senin aşkından öyle öyle bu insan gelecek. Müjdemi vereyim sana buradan. Yani yoğun bir takıntı enerjisi var. Biz barışmalıyız. Ben onu elde etmeliyim. Biz yeniden beraber olmalıyız dediği ve bak kafaya taktığı durum çok fazla seni. Peki. Gel bakalım. Sevgili Yeşiltaş, ne yapman gerekiyor bu kişiyle ilgili bir bakalım hemen.
Sana karşı diyor ki kartları, aklın fikrin geçmişteki olan durumlarda kalmasın diyor. Bak, ve sen de neden böyle görüyorsunuz? Yani benim bu kişi birlikte olmam imkansız, zor. Hani bana gelmez ki dediğin durumlar ve kendini olumsuz etkilediğin durum söz konusu diyor. Sana diyor ki kendi gücünü kötüye kullanmaman gerekiyor. Gücünü kötüye kullanma ve enerjiyi serbest bırak diyor ve uyumlu ol diyor. Ve birlik kartı geldi. Çok kıymetli bir karttır bu benim için. Çünkü uyum, bak direkt ben bunu söyler. Uyumluluk kartıdır bu. Ruhen, kalben, zihnen uyumluluğu söyleyen bir karttır. Çünkü bak bu kart öyle bir şimdi durumda çok fazla benim döngümde geldi ki ne gibi? Bak danışanın mesela aklı X diyor, kalbi B diyor. Yani bu durumda bunları şimdi torpilediğimiz bir durumdur bunun gelmesiyle beraber. Anlatabiliyor muyum? Bundan dolayı tekrar belirteyim. Danışmanlık durumu diyebilirim bu desteği için. Peki. Gel bakalım sevgili minnoş aşk kartına bir bakalım neler söyleyecek. Eski sevgilin arayabilir. Onu baştan çıkar. Canım benim, bu da gelecek. Bekle. Peki. Bir de melek kartı çekelim bu desteği için hemencik. Dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak diyor. Sevgili melek kartı senin için demek istiyorum. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayalım. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.